Evi okula, sınıfa bir şekilde çevirmeniz gerekiyor. O konuda sıkıntılar var mesela. Bununla ilgili var mı tavsiyeleriniz velilere?
Yani odalarında mutlaka düzenli kursunlar.
Hı hı.
Mesela benim kızım ilk önce bir hafta tatil, 2 hafta tatil derken şimdi dünkü uzatmayı duyunca ne eyvah okulumu çok özledim demeye başladı.
Bizim evde de aynı durum var.
Yani o değil mi?
<laughs> Evet.
O arkadaşlarımı özledim demeye başladı. Birincisi kesinlikle evet, yeni bir süreç.
Okulun kıymetini anlıyorlar galiba.
Bu hep söylediğimiz bir şey var.
Hı hı.
Bu süreçten okul ve öğretmenlerimiz çok daha güçlenerek çıkacak. Eğitim ülkenin gündemine çok daha kuvvetli girmiş olacak. Çünkü hissettik, bir şey yokluğunda daha çok anlarsınız ya.
Hı hı. Hı hı.
Hissettik. Burada yapacakları mutlaka evde bir çalışma ve masa düzeni kursunlar çocuklarına. Yani bir odayı bir okulmuş gibi mutlaka ayarlasınlar. Orada bir ortam kursunlar. Çalışma masası, çocuğun etkinliklerini yapabileceği alan. Bir de belirli saatlerde arkadaşlarıyla onlar öğrendiler. O kadar farklı yöntemler buldular ki grup çalışması yapmak için saatler belirlesinler. İlla ki bu önemli. Yani sınıfındaki 5, 10, onlar gruplarını oluşturuyorlar. Hani daha önce biz portfolyo çalışması için, dönem ödevleri için bir araya geliyorduk ya.
Hı hı. Evet.
Bunun için grup saatleri belirlesinler.